Merhaba arkadaşlar. Yediğimiz yiyecekleri yağ yerine kasa nasıl dönüştürebiliriz? O aldığımız besinler yağ değil de kas olsun. Bunu nasıl başarabiliriz? Bununla ilgili size güzel tavsiyelerde bulunacağım. Arkadaşlar, vücutta bildiğiniz üzere insülin denilen bir hormon var. Pankreasın salgıladığı bir hormondur bu. Bu insülinin görevi yiyecekleri hücrelere taşımasıdır. Yani glikozu hücrelere taşır. Vücuttaki en anabolik hormondur. Yani vücutta büyümeyi sağlayan en önemli hormondur. Anabolik ne demek? Anabolik büyüme demektir. Hücrede büyüme yapar. Ama hangi hücrede? Kas hücresinde de büyüme bir anabolizmdir. Anabolik durumdur. Yağ hücresinde de büyüme bir anabolik durumdur. Yani kaslarımızın büyümesi de bir anabolik durumdur. Yağ olarak obez olmamız da anabolik bir durumdur. Bizim istediğimiz insülinin bu besinleri kaslara vermesi. Yağ hücrelerine değil kas hücrelerine vermesi ki biz yiyecekleri kaslarımıza kullanıp kasları büyütelim. Hedefimiz bu. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle bu insülin nasıl çalışır ondan bahsedeyim. Arkadaşlar, biz karbonhidrat aldığımızda vücutta, kanda sindirildikten sonra karbonhidrat e, kana karışır. Ve kana karıştığı anda pankreas insülin salgılar. İnsülinin görevi bu glikozu, bu besinleri hücrelere taşımaktır. Yani bunu bir sokak satıcısı gibi düşünün. Kapı kapı dolaşan pazarlamacı gibi düşünün insülini. Kapıyı çalar, der ki işte bak burada besin var, onu içeri alalım. Hangi kapıyı çalar? Yağ hücresinin kapısını çalar. Yağ hücresi içeri aldığı zaman onu depolar yağ olarak. Karaciğerin kapısını çalar. Karaciğer onu alır. Karaciğer depolar. Glikoz, glikojen depolanması. Hatırlayın. Kas hücresinin kapısını çalar. Kaslarda glikojen olarak birikir. Dolayısıyla biz bunu yağdan çok kasa doğru bu besini alırsak o zaman biz anabolik duruma geçeriz. Kaslarda büyüme yaparız. Yani hipertrofi yaparız. Peki bununla ilgili neler yapabiliriz? Hemen kısaca ondan bahsedeyim. Arkadaşlar, Bunu yapmanın en güzel, en önemli yöntemi insülin hassasiyetini artırmaktır hücrede. İnsülin hassasiyetini artırmak. Yani İngilizcesi insulin sensitivity. Bunu artırmamız lazım. Yani hücreyi insüline duyarlı hale getirmemiz lazım. Yani o pazarlamacı kapıya geldiği zaman öyle bir pazarlamacı olması lazım ki hemen alıcının onu o hoş geldin deyip hemen elindeki ürünleri alması lazım. Bunu nasıl yapacağız? İnsülin hassasiyetimizi artıracağız. İnsülin hassasiyeti nasıl artırılır? Bir, insülini spike yapan, yani bir anda fırlatan basit şekerler yemeyeceğiz. Karbonhidratlar, hızlı yükselten özellikle karbonhidratlar yemeyeceğiz. Beslenmeye başladığımızda yemeğe arkadaşlar önce karbonhidrat değil, önce proteinleri yiyeceksiniz. Önce sebzeleri yiyeceksiniz. Ki insülin bir anda fırlamasın. Siz önce karbonhidratı yemeye başlarsanız o insülin bir anda çıkar. Çok insülin e, bir anda kandaki glikoz miktarı yükselir. Karbonhidrat çabuk sindirildiği için. O glikoz yükseldikçe insülin seviyesi de yükselir. Daha da çok insülin salgılanması demektir. Bizim amacımız kandaki glikozu bir anda hızlı yükseltmemek, dolayısıyla insülini de azar azar vermek. İnsülin hassasiyetimizi ne kadar artırırsak insülin salınımı da o kadar az olur. Tekrar ediyorum. İnsüline ne kadar hassassak o kadar az insüline ihtiyacımız var. Ne kadar insüline direnç gösterirsek, ikinci tip şeker hastalarında olduğu gibi, o kadar çok vücut insülin salgılamaya başlar. İnsülin salgılandığı zaman da bu kadar hızlı bu yağ depolanması demektir. Önce karbonhidratları yemeyeceğiz. Önce proteinleri yiyeceğiz ki proteinin sindirimi yavaş olduğu için karbonhidrat bir anda insülini yükseltmesin. Ancak bir tane ayrıcalıklı durum var. O da antrenman sonrası. İşte antrenman sonrası karbonhidratı alacağız hemen. Neden karbonhidratı önce alacağız? Çünkü antrenmandan sonra vücut katabolik durumdadır. Hem anabolik hem katabolik durumdadır. Katabolik durumda olduğu için vücut kortizol hormonu vücutta yüksektir o anda antrenmandan sonra. Biz hemen karbonhidrat alırsak o aldığımız karbonhidrat Kas hücreleri aç olduğu için antrenmanla birlikte biz kaslardaki glikojeni tükettiğimiz için o karbonhidrat, o glikoz kandaki yağ hücrelerine değil de kas hücrelerine gidecek daha çok. Neden? Kas hücreleri aç. Hemen vereceğiz. Kas hücrelerine gidecek ve kortizol hormonu düşecek. Dolayısıyla biz katabolik durumdan tamamen çıkacağız. Tamamen anabolik duruma geçeceğiz. Yani kaslardaki anabolik duruma geçeceğiz. Ne yapıyoruz? Antrenmandan sonraki yemekler hariç diğer yemeklerde önce karbonhidrat yemiyoruz. Önce protein ve sebzeleri yiyoruz. Ancak sadece antrenmandan sonra karbonhidratı yiyoruz. Ve antrenman sonrası öğünlerde karbonhidrat ve protein tüketin arkadaşlar. Sebze, meyve antrenman sonrası tüketmeyin. Sadece antrenman sonrası öğünlerden bahsediyorum. Hemen karbonhidratı verelim, kortizolu düşürelim. Karaciğerdeki glikojene gitsin yağ yerine ve hemen amino asitleri de verelim proteini ki kaslara e, harcanan o kaslarda çekilen amino asitler yerlerine gelsin ve kaslarda ihtiyaç olan amino asitler gelsin ve kaslarda e, onarım başlasın. İki, fiber yiyeceksiniz arkadaşlar. Lif, lif, lifli besinler. İki türlü lif vardır. Suda çözülen lifler, suda çözülmeyen lifler. Benim bahsettiğim suda çözülen liflerdir arkadaşlar. Suda çözülen lifler yediğinizde o suda çözülen lifler besinlerin çabuk sindirilmesini yavaşlatır. Yani siz aldığınız besini bir anda hızlı tüketmezsiniz, e, hızlı sindiremezsiniz. Hızlı sindiremediğiniz için bir anda hızlı kana karışmaz. Bir anda hızlı kana karışmadığı için bir anda insülin spike olmaz, insülin fırlamaz. Suda çözülen lifli besinlerden bahsediyorum. Suda çözülmeyenler de tabii ki iyidir. Suda çözülmeyenler adı üzerinde çözülmez. Bağırsaklarda çözülmez. Dolayısıyla kabızlığı önler. Sindirim sisteminin iyi çalış, boşaltım sisteminin iyi çalışmasını e, sağlar. Zaten aldığımız bütün liflerde genelde ikisi de mevcuttur.
Diğer bir tavsiyem sirke arkadaşlar. Sirke, evet. Sirke ee, özellikle apple cider sirkesi. Ne Türkçesi onun? Elma şırası sirkesi olabilir Türkçesi. Elma şırası sanırım. Yanlışsam düzeltin. Apple cider. Apple cider vinegar. İngilizcesi yani elma şırası sirkesi sanırım. Arkadaşlar sirke yine karbonhidratların, besinlerin çabuk sindirilmesini engelliyor. Bununla ilgili e, araştırmalar var. Çabuk sindirilmesini engelliyor. Çabuk sindirilmesini engellediği için midede çabuk besinlerin bağırsaklara gitmesini engelliyor, yavaşlatıyor. Bir anda bağırsaklara gitmiyor sindirilip. Yavaşlatıyor. Daha yavaş bağırsaklara gittiği için daha uzun sürede kana karışıyor. Dolayısıyla bir anda böyle zıplamalar yapmıyor. Yani insülin spike yapmıyor. Arkadaşlar dediğim gibi besinlerin zamanlamasını iyi yaparsak, lif ve sirke tüketimine ağırlık verirsek insülin hassasiyetimizi artırırız. İnsülinin hassas olması demek daha az insüline ihtiyaç olması demektir vücudun. Daha az insülin, daha az yağ depolanması demektir. İkinci tip diyabet hastaları, şeker hastalarının sıkıntısı bu. Zaten insülin resistance, yani insüline dirençleri var. Vücut insülin hüc- e, görevini yerine getiremiyor. Geri, getiremediği için yani hücre besini içeriye almıyor. Dolayısıyla vücut daha fazla insülin salgılamaya başlıyor. Daha fazla insülin salgılamaya başlıyor. Ve insüline direnç daha da artıyor. Ama bunun tam tersi, yani olayı tam tersine çevirdiğimizde, insülinin hassasiyetini artırdığımızda besinleri çok daha akıllıca kullanabilir. Kaslarımızı çok daha iyi bir şekilde büyütmeye imkanımız olur. Evet arkadaşlar, dediğim gibi insülin hassasiyetini artırmamız lazım besinlerde. Zamanlama önemli. Hadi bakalım. Yorumlarınızı yapın. Ne video çekmemi istiyorsanız video altına yorumlarınızı ekleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans.